Selam arkadaşlar, yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu seferki videomun konusu ne mi? Dün akşam kar küremeye çıktım. Daha doğrusu kar küremedim. Sadece tuzlama ve çakıllama yaptık. Aşağı yukarı 2-2,5 saat kadar sürdü. Bunların çekimlerini yaptım. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bana destek olun. Sizlere ihtiyacım var. <laughs> Görüşmek üzere. Hadi bakalım. Maceraya devam diyoruz. Evet arkadaşlar. Kar yağmış. Çıkacağız şimdi. Temizlik yaptığım yerlerin alanlarını kontrol edeceğim. Şöyle bir caddeye doğru bakalım. Evet. Sokaklar yağmış görünüyor. Bu arada benim ev sahibi de çıkmış. Araba içi çok kötü. Şuradan şeyi açalım. Park ısıtıcısını açayım. Hem motoru ısıtsın biraz. Şunu. Arkadaşlar bu sıktım. Eğer altı buz tutmuşsa buz eritsin diye. Güzel böyle bir şöyle bir şey ama. Neyse. Evet. Gördüğünüz gibi altı buz tutmuş ama açmadı da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabanın içten de camı buz tutmuş.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an sabahın saat 4.30'u. Ben kendime çevirdim kamerayı çünkü biraz açılsın, buhar açılsın diye. Ben de önümü zar zor görüyorum ki kameranın lensinin çekmesi imkansız. Şimdi çıktım. Yapılacak olan iş işte bakımını yaptığım ya da görevli olduğum binaların işte bahçeleri, garajları, ondan sonra kaldırımları, ana kaldırımları, buraları kontrol edip çakıl ve tuz atacağım. Kar küremeye gerek yok çünkü kürenecek bir kar yok. Buzlanmaya karşı sadece ön tedbirimizi alacağız. Bu işin de bu kötülükleri var. Bu arada önümü hakikaten hiç görmüyorum. Kürenme işi daha kolay tabii ki. Pardon, çakıl tuz atma işi daha kolay. Çünkü kürekle küremiyorsunuz. Sadece kovalara tuz çakıl alıp onları dağıtıyorsunuz böyle. Bu arada önümü hakikaten hiç görmüyorum. Yavaş yavaş açılmaya başladı. Evet arkadaşlar, bu sene kış gerçekten çok geç geldi. Gelmedi diyebilirim yani. Yani hiç kar yağmadı ya. Bu belki ilk kar. O da bakar mısınız yani yollar tertemiz. Birileri burada drift yapmış anlaşılan. Ya da Evet arkadaşlar, ilk yeri yaptık. Şimdi öbür yerlere doğru yola devam edeceğim. Bu sene bayağı bir tembelleştik ya. Şubat'ın kaçı oldu, ocağın kaçı oldu bu ilk kar ve çok az. Yani winter, yani kış sezonu bayağı bir şey geçti. Aman inşallah böyle geçer de. <laughs> Geceleri saat 3'te kalkmak zor oluyor bayağı bir. Yani daha doğrusu sabaha karşı kalkmak. Allah'tan bugün hafta sonu, cumartesi akşamı, daha doğrusu pazar sabahı. Yollar boş, tenha, insanlar evinde mutlu, huzurlu bir şekilde uyurken biz de insanların daha rahat edebilmesi için hizmet veriyoruz işte. Mesafeler kısa kısa ama olsun, yine emniyet kemerimizi takalım.
Şimdi yolumuza devam edelim. Bir kahve olsaydı hiç fena olmayacaktı. Türkiye'deyken hiç kahveyi sevmezdim. Kahveyle işim yoktu. Şimdi burada kahvesiz yapamıyorum. İnsanın yaş ilerledikçe belki yaşla da alakalı olabilir. Damak zevki, damak tadı da değişiyor galiba. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar dedik. İş olarak bitti. Şimdi gideceğim benzin istasyonuna, Tankstelle'ye güzel bir kahvemi alacağım. Bu arada saat şu an 6.30. Yani 2 saat sürdü çakıl ve tuzlama olayı işte. Daha önceden videosunu yapmıştım bunun. Ne olarak? Karla mücadele olarak eski altlardaki videolarda görebilirsiniz bunu. Bu videoyu. Şimdi gidiyorum. Dediğim gibi kahvemi alacağım. Ne diyorum ben gene ya. Evet arkadaşlar. Yine bir videonun sonuna daha geldik. Kahvemi aldım. Bir tane de Şokodonald aldım. İşlerim bitti. Şimdi gideceğim eve, yatacağım. Aslında yorulmadım. Yani çok fazla büyük bir iş yapmadık ama. Evet, bir videonun sonuna daha geldim. Bu arada şarjım bitmek üzere, onun için flaşı kapattı. <laughs> Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Görüşmek üzere. Bye. <laughs>